Şöyle bir konu da vardı. Bu da konuşulacaktı. Şu. Yeliz Kelebek'te pembe bana yakıştı mı derken Murat'a mı laf attı? Murat fark etsin diye mi pembe dedi. Kızlar zorladı yaz diye. Madem bizi eleştiriyorsun kendini de eleştir dedi. Bir izin verilseydi zaten kendimi de
Sen bu yaptığın şeyin doğru olduğunu düşünüyor musun?
eleştirecektim. Neyin doğru olduğunu?
Yani burada zaten bir şeyler zar zor böyle toparlanıyor. Millet kavga etmemeye çalışıyor. Senin adına burada bir kavga açıyormuş gibi duruyor yani. Yani burada hepimiz birbirimize mi girelim? Onu mu istiyorsun?
Ne alakası var ya?
Sizin yaptığınız ona çıkıyor.
Ya ben bunu konuşuyorum.
Yeliz yanlış anlamayın.
Ya bunu istiyorsan birbirimize girelim.
İyi de ironi.
İroni programı değil. Burada artık ironi yapılacak bir durumda değil kimse.
Sen niye bana yükseliyorsun ki?
Çünkü haksızsın.
Çünkü erkekler arasında kavga çıkacak. O yüzden. Sizin kaçırdığınız nokta o. Erkekler birbirine girecek. Az kaldı yani. Ya tabii ki herkes hakkında herkes yorum yapacak. Ama bazı erkeklerin muhabbeti hassas noktalar var.
Hassas noktalarda en azından ironi yapmayın diyorlar.
O aklımızdan çıkmıştı o kavga işte.
Çıkmaması gerekiyor. Eğer bunu yapıyorsanız, bu programı yapacaksanız onu düşünmeniz gerekiyor.
Daha dün küçücük bir sorun yüzünden nasıl yükseldi millet birbirine?
Ben seninle konuşmuyorum ya. İlk önce benimle tavrını düzelterek konuş.
Konuşmazsan konuşma. Sen günaydın demeyi bil, bırak reklamını gel yüzüme bak, ondan sonra bana trip at.
Aynen. Bu evde hiçbir erkek bana bağıramaz. Nikahlı kocam dahi olsa bana bağırmasına müsaade etmem. Çocuk yok senin karşında, azarlayamazsın beni. Aptal.
Berk ya da Mert, ben yanlış bir konuşma yaptım mı?
Abi. Yok sen haklısın, ben sana hak veriyorum.
Hiçbir yanlışlığın yok.
Orada da alta yazmış ki orada pembe sana çok yakıştı Murat bilmem ne bir şeyler mevzuları.
Mert Buse'yi fazla mı kısıtlıyor?
Onları da kızlar zorlamış yazacakmış.
Mert Buse'yi fazla mı kısıtlıyor? Evet abi kısıtlıyorum artık, şunu bir anlasınlar.
Kanka hoş bir şey değil yani. Ben hiç doldurmak için de söylemiyorum.
Ne yapayım? Bunu diyeyim.
Yok be abi, bunlar ya saman kafalı ya benim kafam çalışmıyor.
Diyorum
Bu ne olduğuna bakacağım önce.
Olsun.
Ne yazmışlar?
Bak yazıyor orada, ne yazıyor oku bak.
Buse ne zaman hayır diyecek?
Bunu da mı sevmedi?
Bak bunu zorla yazdırdılar falan diyor.
Neye?
Neye?
Neye hayır diyecekmişim ben?
Lotusluyu mu? Bunu mu?
Siz birbirinize gireceksiniz diye ben susayım mı diyor.
Bağırmışsın diye.
Ya ne bağırması ya. Hayatımda tanıdığım en boş insan konuştuğu kelimeye bak ya.
Tamam sakin Berk'ciğim.
Tamam Berk sen...
Şu an fevrisin.
İnsan falan öyle deme.
Ben seni tanıyorum. Sakin.
Öyle deme.
Şu an hiç konuşma.
Bu arada kızın yaşanmışlıkları var, bir
Beni dinle.
Ya ne yaşanmışlığı ya.
şeyleri var diye bağırıyor.
Ben bir konuyu üzerinde kavga ediyorum burada. Gelmiş o konuyu tekrardan açmaya çalışıyor.
Sen bana bırak Yeliz. Yeliz bana bırak. Yeliz diyorum. Bak bana bırak Leyla.
O kağıdın üstünde benimle ilgili de çok sert bir şey yazıyordu. Ben onu bile göze aldım.
Evet.
İroni çünkü, komedi. Dalga geçiyoruz. Dalga geçiyorum. Ayrıca İlayda bunu gördü.
İroni olmaya da Evet.
Ben o kağıdı İlayda'ya okuttum. Bak böyle bir yorum yapacağım dedim. İlayda da tamam ama bak dedi hakkıyla eleştir. Cevabını da hakkınla veririm dedi. Ver dedim. Ben zaten göz aldım ki milletin vereceği cevapları. Hiçbirinizden bugüne kadar vereceğiniz cevaptan korkmadım. Bunu hepiniz biliyorsunuz. Ayrıca eski Yeliz'in gelmesinin bir diğer sebebi de yine Berk. Çünkü yüz buluyor sessiz Yeliz'den.
Kimin sessizliğinden?
Benim uslu durma, hanım hanımcık durma tavrımdan, o çabamdan yüz buluyor. Fazlasını istemeye başlayınca kesip attım her şeyi. Yok öyle bir dünya. Eski Yeliz geliyor dedim. Sen şahitsin.
Yani şöyle bir durum var. Sen onun yakınsınız ya siz sonuçta Diloş Diloş diye geziyor.
İyi de Berke'lik bir durum yok.
Aşkım işte yakın olduğumuz için eleştiriyoruz.
Eleştir ama
Tamam ben
Yani bizden kötü niyetli bir şey...
olmuyor. Çünkü Görkem'le kavgalı ya o.
bu arada gidip özrümü de diledim.
İki çift böyle karşı.
Tamam ben gidip özrümü de diledim. Onların ikisinin kavgasının
Tamam.
Diyor ki sen bizden nasıl kötü niyet bekliyorsun bu kadar yakınsak?
üstüne denk geldi.
O da haklı.
Evet.
İroni, komedi.
Kötü niyetle yapmamış olsa da onun için kötülük yapmış oluyor.
Ayrıca bu konuda Berk nerede?
Yok bence olmuyor.
Berk niye bana bağırıyor?
Niye kötülük yapmış olsun ki aşkım?
Kötü niye kötü? Evet.
Orada magazin programı yapıyorlar. Ne Berk var ne başkaları var. Kızlar evinde kendi kendine.
Arkadaşlar siz ikisinin kavgalı olduğunun farkındasınız değil mi? Bence hoş. Ben
Ben onu
Bize ne kavgalı?
olsam ben de kabul
Valla beni
unuttum.
etmezdim.
zerre ilgilendirmiyor.
Ben onu unuttum.
Tamam
Hatırladım.
Yorumumu da yaparım.
unuttun. Kötü niyetle yapmadın.
Sadece timing
Hatırladım, gittim, özrümü diledim.
Bunda sorun yok.
Bu konuda Berk niye bana bağırıyor ya?
Sadece Berk'in bağırması mı?
Berk niye bağırdı bu arada?
Ha?
Sana
Haksızmışım. Bana bağıramaz. Benim travmalarım var.
Haksızsan da niye bağırıyor ki?
Ben karşımda sinirli ve bana bağıran bir adam gördüğümde kötü oluyorum.
timing sıkıntısı.
Tamam aşkım.
Timing sıkıntısı.
Burada ağlamam mı gerekiyor illa benim anlaması için?
Sadece bugün olmaması lazımdı. Ağlama kanka sakın.
Benim travmalarım var, benim sorunlarım var. Öyle olsa kimse burada bulunmaz kardeşim. Bu bir kaçış yolu değil yani. Akıllı, mantıklı olmayan bir insanı zaten buraya almazlar. Anladın mı? Ben geldiğim ilk gün dedim ya. Sen de vardın orada. Benim için en önemli olan saygı ve güven dedim.
Evet.
Bu saygıyı daha ilk başta bozuyorsa ben öyle bir kadına zaten güvenmem.
Burada anlaşamadığınız nokta oluyor.
Ben bir kadına da sesimi yükselttiğim belki bir veya iki olmuştur. O da yani büyük şeyler yaptığından dolayı öyle bu kadar bile yükselmemişimdir yani. Çünkü karşımdaki insan beni anlar. Ben herkese anlayışlı bir şekilde sessiz kalan bir insanım zaten.
Bak ikinizin de kırmızı çizgileri var. Oturup ikiniz de birbirinize kırmızı çizgilerinizi söyleyip bunlara dikkat etmeniz gerekiyor bence.
Ya bu kırmızı çizgi değil. Bu ne biliyor musun? Berk sessiz kalıyor. Berk konuşmuyor. Berk bana tepki vermiyor zaten. Ben ne yersem yiyeyim kafası bu. Yesin.
Çok argo konuşmaya da. Tamam. Yani ikiniz de bence birazcık daha birbiriniz.
İkiniz diye bir şey yok zaten.